Cumanız mübarek olsun aziz mümin ve mümine kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi, fazileti, afiyeti, atifeti üzerinize olsun. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz bütün insanlığı büyük bir tehlikeye karşı uyarıyor. Yüce Rabbimizin, Halikimizin, bizi yoktan var eden Rabbimizin yeryüzünde peygamberleri marifetiyle gerçekleştirmek istediği hak ve adalete, ahlak ve fazilete ters düşen düşünceler, insanlığın egemenliğini ele geçirdiklerinde, insanlara hakim olduklarında, tabiatı, kainatı yönetmeye başladıklarında bütün insanlığın karşılaşacağı büyük bir tehlikeye işaret eder. وَاِذَا تَوَلَّا سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا. Allah'ı tanımayan, Rabbimizin hak ve adalet ilkelerini yok sayan insanlar, kainatı, tabiatı, ülkeleri, insanlığı ele geçirdiğinde سَعَى فِي الْأَرْضِ لِيُفْسِدَ فِيهَا. Bütün çabasını ve gayretini yeryüzünde bozgunculuk yapmak için sarf eder. Yeryüzünü ifsad eder. Tabiatın dengesini bozar. Ve yuhlikel harse ven nesl. Rabbimizin bütün insanlığa nimet olarak lütfettiği ekini, tarlayı, kültürü, ekonomiyi yok eder. Ve insanlığın geleceğini, istikbalini ifade eden nesilleri, çocukları, evlatları yok eder, helak eder. Vallahu la yuhibbul fesad. Allah yeryüzünde bozgunculuk yapılmasını istemez, sevmez buyurur. Aziz kardeşlerim, Rabbimizin biz insanlığa çok büyük emanetleri vardır. En büyük emanet çocuklarımızdır. Çocuklarımız, nesillerimiz bütün insanlığın üzerinde emanettir. İnsanlar dünyada yaşarken kendileri için yaşayamazlar. Bu dünyanın gelecek nesillere Ait olduğunu hiç kimse unutmamalıdır. Her insan gelecek nesilleri düşünerek tabiatta tüketecek, çalışacak, gelecek nesillere güzel bir dünya hazırlamak için çalışmak her insanın en büyük vazifesidir. Bugün en büyük tehlike, insanlar Allah'ın insanlığa verdiği nimetleri kullanırken gelecek nesilleri düşünmüyoruz. Onlara ait suyu tüketiyoruz. Onlara ait havayı kirletiyoruz. Onlara ait dünyayı bozuyoruz. Ve o zaman en büyük emanete ihanet etmiş oluyoruz. Aziz kardeşlerim, Rabbimiz çocuklarımızı yüce kitabında gözün nuru, kurratu ayn, kalbin sururu diye tarif eder. Gözün nuru olmadığı zaman insan kör olur, göremez dünyayı. Çocuk da insanlığın istikbalidir. Çocukların hakkına riayet etmeyen toplumlar Allah'ın en büyük halifesi olarak görmedikçe çocukları yeryüzünü ifsad etmiş olur. Kainatı bozmuş olur. Gelecek nesillerin hukukuna tecavüz etmiş olur. Çocuk gözümüzün nurudur. Kalbimizin sururudur. Göz nurunu, kalp sururunu kaybedince insan helak olur. Aziz kardeşlerim, biz öyle bir peygamberin ümmetiyiz ki yeryüzünde çocuk anne karnında cenin olduğu andan itibaren haklarını tarif eden bir peygamberin ümmetiyiz. Çocuklara arkadaş gibi muamele eden, dost gibi davranan, çocuklarla çocuk olan, her kim çocukla konuşursa onunla birlikte çocuklaşsın diyen bir peygamberin ümmetiyiz. Çocuğun beslediği kuşu öldü diye evine taziyeye giden muhteşem bir peygamberin ümmetiyiz. Çocuk ağladı diye namazı kısa kesen bir peygamberin ümmetiyiz. Çocuk sırtına bindi diye secdeyi uzatan Muhammed Mustafa'nın ümmetiyiz.
Ancak bugün dünyaya baktığımız zaman dünyamız, çocuklarımız ve gelecek nesillerimiz için tehlike arz etmeye başladı. Çocuklar dünyanın her tarafında en büyük zulme ve baskıya maruz kalıyorlar. Son günlerde Halep'te binaların yıkıntılarının arasından çıkarılan çocuk bedenlerini izliyor muyuz? Halep'in dumanlarının arkasından göremediğimiz Arakan'da çocukların halini takip edebiliyor muyuz? Bütün savaşlarda yetim kalan, kimsesiz kalan milyonlarca çocuk insanlığın geleceğinin tehlikede olduğunu gösteriyor. Çocukların istismarı, çocuklara çekemeyeceği yükleri çalıştıracak iş ortamları, çocukların can güvenliğini sağlamadığımız mekanlar ve daha 2 gün önce milletçe yüreğimiz dağlandı. Bir öğrenci yurdunda 12 çocuk bizim ihmallerimiz yüzünden, bizim kusurlarımız yüzünden can verdi, yanarak can verdi. Bu sadece gördüğümüz küçücük bir tablo. Bütün dünyada çocuklara yönelik bu kötülükler devam ediyor. Bu Yüce Rabbimizin affedeceği bir haksızlık değildir. Her çocuk fıtrat üzerine doğar. Her çocuk safiyettir. Her çocuk masumiyettir. Her çocuk günahsızlıktır. Onun için Allah Resulü kullu mevludin yuledu alel fıtra, ala fıtratil İslam. Her çocuk İslam fıtratı üzerine doğar buyuruyor. Her çocuk Müslüman doğar. Her çocuk İslam'ın fıtratını, safiyetini, masumiyetini temsil eder. Hep birlikte çocuklarımızın geleceğini düşünmek durumundayız. Hep birlikte gelecek nesiller için dünya güzel, daha güzel bir dünya kurmak için çaba içerisinde olmalıyız. Aziz kardeşlerim, Yüce Rabbimizin, yüce dinimizin yeryüzünde bizim elimizde gerçekleştirmek istediği 5 emniyet var. Din emniyeti, can emniyeti, mal emniyeti, akıl emniyeti ve nesil emniyeti. Nesil emniyetini sağlamadığımız zaman geleceğimizi inşa edemeyiz. Nesil emniyetini temin edemeyen toplumlar tarihte süreklilik kazanamazlar.
Bir çocuğun zulüm altında ahu enini Rahman'ın arşını titretir. Yüce Rabbimizin bize bıraktığı, bize yüklediği en büyük emanet olan çocuklarımızın hukukuna riayet edenlerden eylesin. Yüce Rabbimiz çocuklarımız için ve gelecek nesiller için daha güzel bir dünya kurmayı, savaştan, şiddetten arınmış daha güzel bir dünya inşa etmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnned-dîne indallâhil İslam.